Cümleten kanalımıza ve bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı cumalar ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün ne yapacağız? Öncelikle kümesimizi temizleyeceğiz. Sonra kuşlarımıza hap vereceğiz. Haptan sonra duş vereceğiz arkadaşlar. Videomuzu izlemeden önce bir beğeni, bir yorum yaparsanız, bir abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi geçelim kümesimize. Kümesimizin şu an, yani balkonumuzun, arenamızın pis hali bu şekilde. Şöyle görelim. Buralar da aynı şekilde ızgaralarımızın altı. Şimdi buraları bir temizleyelim sizlerle birlikte.
Evet, eşim temizlik yaparken ben de yavrularımızı doyuracağım. Çok acıkmış bunlar.
Ayakta aklıyı bulabilirsin. Spatula kaz, spatula kaz.
Tamam canım. Şurayı çekeyim.
Kapat canım.
Tamam hayatım.
Şimdi bu göz taşı, iç çiçek dış çiçek olmaması adına kuşları on günden beri su vermiyordum ben, banyo suyu. Kanatlarını çekmiştik. Bu sebeplerden dolayı banyo suyu vermedim. on günü geçti banyo vermeyeli. Şimdi kuşlarımıza banyo verelim. Hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, öncelikle kümesimizi temizledik. Sonra beyaz sirkeyle, sirkeli su ile kümesimizi dezenfekte ettik. Sonra pürümüzle yaktık. Sonra kuşlarımıza bu şekilde gritlerini, topraklarını verdim. Gördüğünüz gibi afiyetle yiyorlar. Ve şu anda banyolarını verdim. on günü geçmişti banyo vermeyeli. Şimdi inşallah banyolarını yapacaklar. Hep birlikte izleyelim.
Banyo suyumuzun içerisinde göz taşı var. Aktarlarda bulabilirsiniz. Göz taşı diyerekten alabilirsiniz. Mavi toz zaten. Her aktarda bulunur. Tavsiye ederim. Hangi konu hakkında video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. O konu hakkında video çekeriz. Ve hangi günler paylaşalım? Her gün mü paylaşalım? Haftada bir mi? Üç günde bir mi paylaşalım? Bu gibi değerlendirmeleri siz belirlerseniz sevinirim. Bizim bu kuşlardan başka kuşlarımız yok. Hastalıklar konusunda da olsa yorumlarınızda sorabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. O konulara üzerine videolar da çekebiliriz. Bizim arenamız burası. Buraya Milamas'la kara keşbirimizi koymuştuk. Onlar da banyosunu yapacaklar bugün. Burada bir çift yavrumuz var. Şu üstlere de kızgın boştaki olan dişilerimizi koyuyoruz.
Bir maşallah derseniz sevinirim. Lemansımın ayağı sıkıştı, topallıyor.
Milamas'a nazar ettiler.
Evet, nazar değdi ya.
Nazar değdi nazar.
Benim nazarım değmişti gerçi. Ben çok sevdim o kuşu.
Zaten çok sevdiğimiz maşallah da desek sıkıntı oluyor. Yavrularımız da ilk defa banyolarını yapıyorlar. Yaptı zaten şu yavrumuz. Kırmızı gümüş içeride kalmış canım, bunu aç da kapıyı, banyosunu yapsın orada.
Geleyim mi, gireyim mi kümese?
Gir bir. Yardımcı ol biraz. Kırmızı gümüş hanımefendi çekiniyor. Gel bakalım hanımefendi, gel. Gel. Gel kızım benim. Bugün ikinciyi de yumurtladı. Kapat kapıyı istersen. Şinasi girmesin. O da banyosunu yapsın erkeğe yatıyorken. Hasta kuş banyo yapmaz arkadaşlar. Görüyorsunuz maşallah hepsi banyosunu yapıyor. Sırada bekleyenleri bile var. Bu videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Hangi video içeriği çekmemi isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalımızdaki videolarımızı da izleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olarak beğeni ve yorum yaparak da destek olursanız çok seviniriz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü yapacaklarımız bu kadardı. Söyleyeceklerimiz bu kadardı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.